Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kaldığımız sayfadan devam ediyoruz. Sayfa ellide kalmıştık. on birinci sorudayız. Bu tarz soruların çözümünde mutlaka bölgelerin işaretlerini ve dönüşümlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle bu soruyu çözerken biraz ayrıntıya gireceğim arkadaşlar. Çok işinize yarayacak, bu konuda emin olabilirsiniz. Şimdi bu tip açıların oranlarını belirlerken, daha doğrusu geniş açıların ikinci bölgede, üçüncü bölgede ve dördüncü bölgede yer alan açıların oranlarını belirlerken önce işaret belirlemek her zaman işimizi kolaylaştıracak, karışıklığa neden olmaz. İşareti önce belirlersek. Birinci bölgede sinüs ve kosinüs artı, ikinci bölgede sinüs artı kosinüs eksi, üçüncü bölgede ikisi de eksi, dördüncü bölgede kosinüs artı sinüs eksidir. Tanjant ve kotanjant bunların oranı olduğu için arkadaşlar aynı işaretli olan bölgelerde her ikisi de artı, tanjant ve kotanjant. Zıt olan bölgelerde, yani sinüsle kosinüsün zıt olduğu bölgelerde artı eksi olduğu ikinci ve dördüncü bölgede bunlar nedir? Eksidir. Geldik şunların işaretine. üç yüz on beş nerede? Dördüncü bölgede. Sinüs burada nedir? Eksidir. Bu nedenle bunun işareti eksi arkadaşlar. yüz otuz beş ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant neydi? Eksiydi. Bunun işareti eksi. Kosinüs dördüncü bölgede artı olduğu için bunun işareti artı. Kotanjant eksi olduğu için, çünkü zıtların bölümü, bu nedir? Eksidir. Şimdi işaretini belirledik. Diğer bir yapacağımız iş ne arkadaşlar? Şunlardan hangisini kullanacağız? Yani ben bu açıları elde etmek için pi ve iki pi mi kullanacağım? Yoksa pi bölü iki yani doksanı mı ya da iki yüz yetmişi mi kullanacağım? Buna karar vereceğim. Eğer yüz seksen derece ile üç yüz altmışı kullanacaksak oran değişmez. Sinüsse sinüs, tanjantsa tanjant olarak kalır. Yok eğer dikey ekseni yani doksan dereceyi ve iki yüz yetmişi kullanacaksak oran değişiyor. Nasıl değişiyor? Sinüs kosinüs oluyor, kosinüs sinüs oluyor. Tanjant kotanjant oluyor, kotanjant tanjant oluyor. Benim size tavsiyem, eğer bir mecburiyet yoksa şunları kullanmaya çalışın. Şimdi bunların değerini bulurken ben şu birinci maddeyi kullanacağım. Oranı hiç değiştirmeyeceğim. Sinüs iki pi eksi kırk beş, bakın üç yüz on beş olur. üç yüz altmıştan kırk beşi çıkarırsak. Oran değişmeyecek. Yine sinüs olacak. Ama bakın biz başta ne demiştik? İşareti eksi demiştik. Eksi diyorum. Sinüs kırk beş. Oran değişmedi. Ne değişti? İşaret değişti. Bu nedenle eksi kök iki bölü iki.
yüz otuz beş derece ikinci bölgede. İkinci bölgedeki bir açıyı ben yüz seksen dereceden çıkartarak elde edebilirim. yüz seksenden kırk beşi çıkarırsam nedir? yüz otuz beş derecedir. Buradaki işaret neydi? Eksiydi. Eksi oran değişmiyor. Eksi tanjant kırk beş eksi bir. üç yüz dördüncü bölgede yine üç yüz on beşte olduğu gibi kosinüs iki pi eksi altmış diyorum. Oran değişmiyor ama işaret değişebilirdi. Bakın burada değişmemişti. Kosinüs altmış. Kosinüs altmış da neydi arkadaşlar? bir bölü iki idi. Kotanjant yine burada olduğu gibi iki pi eksi altmış. iki pi'yi kullandım. Oran değişmiyor ama işaret neydi? Eksiydi. İşareti yazıyorum. Kotanjant altmış diyorum. Kotanjant altmış kök üç bölü üç olduğu için bunun cevabı eksi kök üç bölü üçtür. Şimdi bu bulmuş olduğumuz değerleri tek tek yerine yazalım. Evet, değerlerini yerine yazarsak sinüs üç yüz on beşi eksi kök iki bölü iki bulmuştuk. Bölü tanjant yüz otuz beş eksi birdi. Artı kotanjant üç yüz eksi kök üç bölü üçtü. Bölü kosinüs üç yüz bir bölü iki idi. Eşittir. Şurası ne olur? Eksinin eksiği bölümü artıdır. bir olduğundan dolayı kök iki bölü iki. Şurası eksi kök üç bölü üç çarpı ikincisini ters çevirip çarpıyoruz. Kök iki bölü iki eksi iki kök üç bölü üç. Paydalar eşitlersek şu şekilde üç kök iki eksi dört kök üç bölü altıdır. Evet, on ikinci sorudayız. Burada da işaretler çok önemli arkadaşlar. Açı verilen bilgiye göre üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sinüs eksi, kosinüs de eksi. Bu bölgedeki bu teta'ya karşılık birinci bölgede mutlaka bir dar açı vardır. Bu nedenle şöyle bir dik üçgeni kullanacağız. Kotanjant teta bir bölü üç olduğuna göre komşu dik kenar bir, karşı dik kenar üçtür. Burası ne olur? Kök on olur. Sinüs ve kosinüsü bu üçgene göre yazdıktan sonra işaretleri eksi olduğu için eksi yazacağız işaretlerine. Sinüs teta karşı dik kenar bölü hipotenüs üç bölü kök on ama üçüncü bölge olduğu için eksi olacak işareti. Kosinüs teta komşu dik kenar bölü hipotenüs bir bölü kök on ama ne işareti? Eksi. Şimdi şu değerleri ne yapacağız? Şurada yerine yazacağız. Evet, değerleri yerine yazarsak üç bölü kök on, işaretlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eksi olduğu için şurası da eksi olduğundan dolayı artı bir bölü kök on bölü Eksi üç bölü kök on. Ama burası artı olduğu için kosinüsün değeri de eksi olduğundan dolayı burası eksi olacak. Eksi bir bölü kök on. Hepsinin paydası aynı olduğu için şöyle yazabiliriz. Eksi üç artı bir eksi iki bölü kök on bölü. Şurası ne olur arkadaşlar? Paydalar eşit olduğu için eksi dört bölü kök on. Şunlar sadeleşir. Çünkü ters çevirip çarparsak birbirini götürecek bunlar. En son eksi iki bölü eksi dört olur. Bunu da sadeleştirirsek cevap nedir? bir bölü ikidir. Burada verilen üçgen ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar ikizkenar üçgende önemli bir özellik neydi? Tepeden inilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölerdi. Buradan bir dik iniyoruz. Şuradan dik inmiştik. Şuraya dik açıyı belirtelim. Şuraya da H diyelim. B C'nin tamamı yirmi dört olduğu için on iki, on iki olur şu parçalar. B H on iki ise B D yedi olduğu için şurası nedir? beş birimdir. Bakın burada özel bir dik üçgen karşımıza çıktı. Hipotenüs on üç. Dik kenarın birisi beş ise A H nedir? on ikidir. Bize kotanjant alfa soruluyor. Yani şurası soruluyor. Burası nedir? Pi eksi alfadır. Yani yüz seksen eksi alfadır. Kotanjant pi eksi alfayı bulursak bunu da bulmuş olacağız. Kotanjant pi eksi alfa. Çünkü burada bir dik üçgen var. Bu nedenle bunu bulabiliriz. Kotanjant pi eksi alfa. Kotanjant neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. beş bölü on iki. Şimdi buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şurası nedir? Bakın pi olduğundan dolayı oran değişmeyecek. Ama bu nerede? İkinci bölgede arkadaşlar. Bakın pi eksi alfa nerede? Şurada bir yerde. Burada sinüs artı kosinüs eksi olduğu için zıtların oranı eksi. Bu nedenle eksi kotanjant alfa eşittir beş bölü on iki. Dolayısıyla kotanjant alfa ne olur? Eksi beş bölü on iki olur. Bir önceki sorudan çok farklı değil arkadaşlar bu soruda. Şuraya x dersek alfa ile x'in toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı oran değişmeyecek. Tanjant alfa eksi tanjant x'e eşit olacak. Pekala, tanjant x'i buradan nasıl bulacağız? Buradaki dik üçgene bakarsanız arkadaşlar karşı dik kenar iki birim ama şuradaki komşu dik kenar uzunluğunu bu haliyle belirleyemeyiz. Bunun için ben bu x açısını şuraya taşıyabilirim yöndeş açı oldukları için. Bu durumda bakın şuraya A, şuraya B dersem, şuraya da C dersem A B C dik üçgeni dik kenar uzunlukları belli olan bir dik üçgen oldu. iki, dört, burası beş, burası dört birim. Artık ben tanjant x'i yazabilirim. Tanjant x nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan beş bölü dörttür. Eksi olduğundan dolayı tanjant alfa eksi beş bölü dörttür.
Geldik on beşinci soruya. Burada da arkadaşlar temel önemli hususları ekranda hatırlatmaya çalıştım. Önce işaretlerini belirliyoruz bunların. iki yüz on nerede arkadaşlar? üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Öyleyse şuraya bir not edelim. Bunun işareti eksi. dört yüz yirmi nerede? dört yüz yirmi aslında üç yüz altmıştan büyük bir açı olduğu için bunun esas ölçüsünü bulursak birinci bölgede bir açı olacak ki zaten birinci bölgede biliyorsunuz hepsi de pozitifti. üç yüz altmışı çıkarırsak dört yüz yirmiden altmış derece olur. Dolayısıyla burası kosinüs altmış. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bunun cevabı bir bölü iki. Şimdi burada ne yapacağız? Şunlardan hangisini kullanacağız? Ona karar vereceğiz. Genelde de birinciyi kullanmanızı önermiştim oranın değişmemesi için. Sinüs pi artı yani yüz seksen artı otuz nedir? iki yüz ondur. Oran değişmeyecek. İşaretin değiş-, değiştiğini zaten burada vurgulamıştık. Eksi sinüs otuz. Sinüs otuz neydi? bir bölü iki idi. Kosinüs altmış ile aynıydı. Bu nedenle bunun cevabı eksi bir bölü ikidir. Önce bu açının derece karşılığını bulursak beş çarpı yüz seksen bölü altıdan ya da yüz seksenin altıyı sadeleştirirsek otuz. Gördüğünüz gibi yüz elli. Tanjant yüz elli. yüz elli nerede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsle kosinüs zıt işaretli. Tanjant sinüs bölü kosinüs olduğu için bunun işareti kesinlikle eksi. Eşittir diyorum. Tanjant pi'yi kullanıyorum arkadaşlar oranı değiştirmemek için. Pi eksi otuz. yüz seksen eksi otuz. yüz elli derece. Oran değişmiyor ama işaret neydi? Eksiydi. Eksi tanjant otuz kök üç bölü üçtü. Bu nedenle eksi kök üç bölü üçtür. on bir pi bölü üç iki pi'den büyük olduğu için esas ölçüsünü bulacağız. Bunun için on biri üçün iki katı olan altıya bölüyoruz. Böldüğümüzde öyleyse bunun esas ölçüsü beş pi bölü üçtür. Kalanı nereye yazıyoruz arkadaşlar? Paya yazıyoruz. Pay da aynen kalıyor. Buradaki üç aynen kalıyor. Bu da nedir? Pi bölü üç altmış derece olduğu için kotanjant üç yüz. İşaretini belirleyelim. üç yüz nerede? dördüncü bölgede. dördüncü bölgede kotanjantın işareti artının eksiye bölüm eksi olduğu için eksi. Eşittir diyorum. Kotanjant üç yüz altmış eksi altmış. Daha doğrusu şurası iki pi arkadaşlar. Oran ne yapmıyor? Değişmiyor bu durumda. İşaret neydi? Eksiydi. Öyleyse eksi şuradaki açıyı alıyoruz. Kotanjant altmış. Kotanjant altmış da eksi kök üçtür. Kotanjant altmış kök üç bölü üç olduğu için buna nedir? Eksi kök üç bölü üçtür. Evet, bu sayfada son sorudayız arkadaşlar. Sinüs teta'yı bulmak için bu bir koordinat düzlemi olduğu için ayrı bir dik üçgen ortaya çıktı. Şuraya doksan derece diyelim. Şurası h olsun.
B'nin koordinatları dört ve altı olduğuna göre şurası dört birim, apsisi, ordinatı altı. O B A üçgeni dik üçgen olduğundan dolayı H kare eşittir P çarpı K'yı kullanırsak H kare altının karesi otuz altı, P dediğimiz dört, K dediğimiz H A uzunluğu. Buradan H A ne olur? dokuz olur. Ve sinüs teta'yı bulmak için şu A B uzunluğu bulmamız yeterli. Bunun için bunların karelerin toplamının karekökünü alırsak altının karesi artı dokuzun karesi. Bu da ne olur? Kök yüz on yedi olur. Kök yüz on yedi de arkadaşlar dokuz çarpı on üçtür. dokuz dışarı üç olarak çıkar. Dolayısıyla burası üç kök on üç. Şimdi sinüs teta'yı yazabiliriz. Sinüs teta karşı dik kenar bölü hipotenüs üç kök on üç. Sadeleştirme yaparsak iki kök on üç bölü on üçtür sorunun cevabı. Böylece bu sayfayı da bitirdik arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede devamını da bitirmiş olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.